Şimdi arabayı aldık. R T A'ya gidiyoruz. Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Birkaç haftadır video çekememiştik. Ee, burada değildik, Dubai'de değildik. Şimdi size çok daha farklı bir video ile geldik. geldik. Bugün bir arabayı muayeneye götüreceğiz. Buradaki Türk arkadaşlarımızın arabası. Kendileri burada değiller. Ee, bizden rica ettiler. Oraya götüreceğiz. Bu canavarı sizlere göstereceğim. Muayene süreçlerini göstereceğim. Hadi beraber gidelim bakalım nasıl oluyormuş.
Bu arada şimdi Palmiye'nin içerisindeyiz. İlk girişindeyiz aslında. Sap kısmındayız yani Palmiye'nin.
Gövdesi aynen.
Ha, aynen.
Gövdesindeyiz.
Gövdesindeyiz. Ee, arkadaşlarımızın evinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Palmiye'ye girmişken hiç burayı göstermemiştik. Buranın da iç yolunu size göstermek istedik.
Şimdi böyle baktığımız zaman burası bir ana cadde gibi. Bir de bunun hemen solda bir caddesi daha var.
Aynen.
Gidiş dönüş gibi düşünün. Tam öyle değil ama burada normal bina oturumları var. Şimdi ilerledikçe yapraklara doğru gideceğiz. O yapraklara e, orada oturan bir tanıdığınız yoksa ya da herhangi bir iş için gelmiyorsanız giremiyorsunuz. Sadece önünden geçip gidiyorsunuz. Bu Palm View videosunda vardı aslında, yapraklar gözüküyordu.
Aynen. Vardı.
O yaprakların girişleri şimdi şu ileride başlıyor. Tam görebilirsek orayı bir gösterelim. Fakat giriş şansımız yok maalesef.
Bu sağ soldaki yerler hani normal, hani buradaki yerleşik insanların oturduğu ya da böyle yaz evi olarak insanlara kiraya verilen yerler de oluyor. Biraz öncekiler normal binaydı. Burada sağda solda da hani otellerde başlıyor.
Burada hız sınırlarına dikkat etmek çok gerekiyor. beş yüz metrede bir çünkü şeyler var, kameralar var. Özellikle burada çok az, altmış hız sınırı. Yani maksimum seksen yapabiliyorsunuz.
Atlantis'i bir tekne turu videosu vardı. Orada deniz tarafından göstermiştik. Şimdi ilk kez e, bu taraftan, yani Palmiye'nin kendi içinden gösteriyoruz, değil mi?
Evet. Şimdi tünelden geçeceğiz. Bu tünel Avrasya Tüneli gibi. Palm'ın gövdesiyle dışarıdaki çeperlerin bir bağlantısı yok. O köprü alttan bu bağlantıyı sağlıyor. Bunun direkt haritadan resmini de koyarım. O aradaki bağlantıyı sağlayan yer burası.
Şimdi giriyoruz. Sanki burada bir de hız sınırı daha da düşük. elli burada.
elli. Düşelim bakalım.
Şimdi bu dış çeperlerde de genel olarak oteller yoğunlukta ve normal hani yaşayan insanların da evleri yine bulunuyor. Hala birçok inşaat olan yerde var. Mesela şekil bir A gözüküyor mu bilmiyorum da şurası boşluk, bir inşaat başlamış orada. Sağ tarafta zaten deniz tarafı, en dış tarafı.
Deniz tarafı.
Bir buçuk ay sonra gelen soğuk motor sesi. Gidiyoruz hadi.
Hadi bakalım muayeneye.
Bismillah. Şimdi arabayı aldık. R T A'ya gidiyoruz. Palm'ın biraz dışında Albarşa kısmında on beş dakika gösteriyor haritalar. Bakalım.
R T A ne Murat? Onu da istersen söyle.
R T A buranın bizdeki TÜVTÜRK gibi, aynı zamanda noteri gibi her araba alıp satıldığında ve arabanın senelik muayenesi yapıldığında bu R T A'lara geliyoruz. Bu R T A'larda yapılıyor hepsi.
Bu arada şu bina e, bizim Palm videosu mu denir oraya?
Hı hı, Palm'a tepe çıktığımız video. Palm View.
Aynen, Palm View'a çıkılan yer. Yani buradan aslında Dubai'nin birçok yerine, özellikle de Palmiye'yi çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şey gibi, izleme tepesi.
Aynen, seyir terası.
Aynen öyle. <laughs>
Diyor ya bizdeki tescil, araç tescil.
Ha, anladım.
Şimdi giriyoruz, şuradan bakalım soralım.
Ha, direkt böyle buradan soracak mıyız?
Hı hı.
Hi.
Hello. Ee, yeah, yeah, renew.
Renewal.
Şeyde mi? Şurada mı attı Çağan?
Aynen.
You need this one? Okay.
Audi R eight two thousand fourteen model.
Sorry?
Audi R eight model two thousand fourteen making year.
Hı hı. Yes. twenty fourteen. Yes, you are right.
Lane number three.
Number three. Okay.
Yeah, I send you one link on your mobile.
Hı hı.
After test, use this link and payment online.
Okay. After the after the test.
Thank you very After test.
Okay. Okay. Thank you.
You welcome. Have a good day.
Burası da bayağı Türk Türk ama şu an.
Aynen öyle işte, aynen.
Ha, R T A şurada yazıyor. Şimdi gördüm. Okey, şimdi sıramızı bekleyeceğiz. Üçüncü sırada.
Şimdi sıramızı bekleyeceğiz.
Şu araba nedir?
Ferrari var orada da bir tane.
Değişikmiş.
Şimdi burada araç muayene istasyonuna geldik. Burada şöyle bir şey var. Araçların senede bir muayenesi. iki senede bir değil. İlla kamyonet falan olması gerekmiyor. Binek araçlarının da senede bir. Ve Bunun dışında her araç alım satımında da tekrardan muayene yapılıyor. Çağan, örnek veriyorum, bu arabayı bugün muayene yaptırıyoruz ve üç gün sonra satmak istedi. Alan kişi tekrardan geliyor buraya, aynı muayeneyi yaptırıyor.
Bir içeriği aynı mı o muayene bu muayenenin?
İçeriği aynı. Ve altı dakika falan sürüyor. altı yedi dakika sürüyor. Hani bizdeki kadar böyle bir on beş yirmi dakikayı da bulmuyor.
Detaylı değil yani çok.
O kadar detay değil. İşte yağ kaçağı var mı diye bakıyorlar. E, lastiklerin şeylerine bakıyorlar. Açılarına falan bakıyorlar. altı yedi dakikada geçiriyorlar. Ücret olarak da şu anda yüz yetmiş dirhem aldılar. Ekstra bir şey çıkacak mı bilmiyorum. yüz yetmiş dirhem de şu an kaç para ediyor Gözde?
yedi ile çarpsan
yedi yüz, dört yüz doksan, bin iki yüz lira falan. bin iki yüz lira.
aynen öyle.
Şu anda daha başka bir şey çıkmadı. Bakalım çıkarsa onları da ayrıca şey yapacağız.
Bu arada e, şey diyeceğim, araç hani alım satım yapılırken bu basit testin dışında bir de daha detaylı da test var. O ayrı bir şey mi? Hani böyle bununla birleşmiş bir şey mi o?
O ayrı bir şey tamamen. Şu anda bu sadece sana araç alım satım yaparken buraya sokman kesinlikle gerekiyor.
Hmm.
Sonrası hiç önemli değil. İstiyorsan arabayı hiçbir yere baktırtma.
Tamam.
Kendin istiyorsan elle bakalım ama buraya sokmak zorundasın. O diğeri de şu arkada, onlar biraz daha bizim eksper mantığı gibi daha uzun bakıyorlar.
Hı hı.
Bir saat, bir buçuk saat falan arabayı inceliyorlar.
Ama çok uzundu o.
Çünkü tek kişi çalışıyor adamlar ve böyle inanılmaz yavaşlar. Gerçekten bu sıcağın altında da insan bayılıyor. Şu anda hatta otuz dokuz buçuk derece gösteriyor araba.
Bir şey söyleyeceğim. Araba otuz dokuz buçukta gerçek nedir acaba?
Hissedilen e, kırk dört diyor.
Bakalım.
Ben inanmıyorum ama
Ben de inanmıyorum. Ya şey nem, <laughs> nem çok kardeş.
nem. Nem çok. Yani sıcak değil de nem çok.
Gerçi henüz daha çok ağır sıcaklarında değiliz. Yani Ağustos daha kötü geçiyor diyorlar genelde.
Öyle diyorlar.
Diyorlar. Bakalım ama.
Bakalım. Şimdi bize normalde üç numara dediler ama şurada yazdığı gibi güvenlik de burası boş diye oraya geçirdi direktman. dört numaraya, şu dört numara dedi.
Hangisine? Dörde.
Bakalım.
Murat, istersen biraz şeylerden bahset. Mesela burada araba almak ve satmak işlemleri hani nasıl oluyor? Nasıl, nasıl prosedürler var? Onlardan bahset istersen.
Bahsedeyim. Daha önce biz şu anda iki tane araba aldık. Bir tane satmış olduk aslına bakarsan. Bir tanesi hala duruyor. Bir araba almaya karar verdiniz. Gittiniz arabayı incelediniz, anlaştınız. Ondan sonrasında yapacağınız, şimdi biz ne yapıyoruz? Eksper'e gidiyoruz direktman. Burada dediğimiz gibi yine buraya gelip şu arka taraftaki ekspere gidiyorsunuz. Ayrıca bunu yapan başka yerler de var. Fakat bizdeki gibi bunu hemen geldik yarım saatte eksper yaptırdık gibi düşünmeyin. Bazı yerlerde altı saat sekiz saat falan süren o kadar inceliyorlar arabayı.
Hatta hatırlıyor musun biz ilk hani bizim kendi arabamızı alırken birkaç yer vardı. Bizim arabaya hani özel B M W'ye hani bakan e, bir gün arabayı tutmanız gerekiyor, iki gün tutmanız gerekiyor tarzı şeyler de söylemişler.
Hı hı. Tabii bırakıyorsun.
Tabii fiyatlar da onunla bağlantılı olarak da değişiyordu.
Pahalı yani iki bin üç bin dirhemlere falan çıkıyor galiba.
Olabilir.
Buradaki de çünkü üç yüz beş yüz dirhem civarı bir şeydi burada. Tam net rakamı hatırlamıyorum ama Bunda da biz geldiğimizde ben arabayı satarken alan kişi burayı inceletmek istemişti. Tam ne dediysem gerçi öyle çıktı. Hiç ekspere sokmasına da gerek kalmadı ama üç kişi vardı önümüzde. O üç kişiyi zaten bu sıcağın altında bir bekledik dört saat falan. Sonra bizim arabaya geldi. bir saat, bir buçuk saatte onu bekledik. Ölme eşeğim ölme. Araba almak istediniz. Geldiniz buraya. Arka tarafta eksper yaptırabilirsiniz ya da başka bir yerde eksper yaptırdıysanız yaptırmayabilirsiniz. Buraya geldiniz. Sıranızı aldınız. Arabayı burada sokuyorsunuz. Bu testçiyle sokuyorsunuz. Burada araba bu pes olduktan sonra, geçtikten sonra arka taraftaki yere geçiyorsunuz, o binaya, noter gibi yere.
Noter.
Orada al gülüm ver gülümler halloluyor ve yeni plaka çıkıyor. Bu yeni plaka ama nasıl çıkıyor? Kendi şahsi, daha önceden para verip aldığınız, kendinize ayırttığınız bir plakanız yoksa her seferinde yeni plaka alıyorsunuz aracınıza.
Arabanın üstündeki plaka yani Türkiye'deki gibi kalmıyor.
Kalmıyor.
Her seferinde para veriyorsunuz plakayı değiştir.
Değişiyor.
Yani araba alışında her seferinde plakaya bir para veriyorsunuz.
Yeni plaka veriliyor. O ama elli mi yüz dirhem mi öyle bir şey plaka değişiyor.
Hani normal plakalar.
Normal plakalar. Sonrası belki internette görmüşsünüzdür. En pahalı plaka P yedi kaç paraya satılmıştı? elli beş milyon dirhem mi?
Öyle bir şeydi. Tesla'ya taktı ondan sonra ara.
Tesla'ya taktı onunla. elli beş milyon dirheme falan satıldı. Tabii bu daha ufak plakalar işte üç bin dirhem, beş bin dirhem, altmış bin dirhem, yüz bin dirhem özelliğine göre gitgide artıyor. Neyse, plakanızı da aldınız. Al gülüm ver gülümleriniz yapıldıysa, transferler yapıldıysa size burada mülkiye dedikleri, mülkiyat dedikleri şöyle bir kart veriyorlar.
Kimlik kartı gibi bir kart. Bizdeki ruhsat gibi kocaman bir doküman değil yani.
Eh, ehliyet gibi, evet ehliyet gibi yani ruhsat gibi değil. Buradan kartı veriyorlar. O kartın aynı şekilde yanınızda taşımanıza gerek yok. Çünkü her şey internette var. İşte ev tapunuz, araba tapunuz, Emirates I D'niz, her şeyiniz zaten internette bakabiliyorsunuz. Oradan aldıktan sonra dışarı çıkıyorsunuz. Allah'a emanet diyorsunuz ve bitti. Artık arabanız var. Çok yani trafik, trafik dediğim yani sıra yoksa gerçekten üç dakikalık bir işlem. İçeride çünkü biraz al gülüm ver gülüm de orada bir sıra oluyor genelde.
Hı hı.
Onun dışında bir sıkıntı yok. Şimdi geldik sıramıza, burada duruyoruz. Şu arabadan sonra bizi alacaklar. Tabii biz içindeyken olmuyor. Bizim inmemiz gerekecek.
Sıcaktan anında gözlük buhar oldu. İçeriden arabanın içinde çıkınca. Nemden ötürü yani daha doğrusu.
Otomatik, uh, just a minute.
You received the message, right?
Yeah, yeah, this one. Şimdi bindiler. İçeriye doğru alacaklar. Bakalım saatimiz kaç şu anda? on yedi yirmi iki. Bakalım kaç dakika sürecek.
Ya burada her yerde böyle video çektirtmiyorlar. Çok ayar ediyorlar. Sanki bir şey yapacağız yani. Arabanın gidişini çekiyoruz. Video çekemezsin, video çekemezsin.
Ben fark ettim seni oradan abi.
Rahatsızlar ya.
Evet evet. Biraz onlar da ama sebebini bilmiyorlar.
Değil mi ya?
Yani neden çekilmemesi. Yani buna biri söylemiş.
Yok diyor, içeriği gösteremezsin diye. Arabayı çek, bir yeri de çekmiyorum.
Bunları bir ben çoktan gösterdim içeriye.
Arabayı çektim sadece. Gösterdi mi?
<laughs> E zaten arabayı çekerken gözüküyor.
Adam.
Hani içeriye doğru çektik kaç kere.
Helal olsun.
Bak. Kocacığım sadece kadınlara ayrılmış alanda oturmamıza ne diyorsun?
Seni yalnız bırakamazdım.
Ha niye? İkisi karışık oturulan yerler de var. Şimdi burası ödeme counterları değil mi? Ödeme mi burası ne?
Burası şu, şimdi şeyi ödeyeceğiz. Ayrıca arabanın anahtarını e, buraya getirecekler.
Hı.
Buradan teslim alacağız.
Ama ödemeyi buradan mı, ödemeyi online mi yapacağız? Ben onu anlayamamış olabilirim.
Ben de onu anlamadım. Şimdi bakacağız.
Tamam.
İkinci link gelecek dediler.
Yerinden mi oldun? Orası sadece kadınlar için dediler ve bizi kaydırdılar.
Evet. Kaldırırlar.
Birlikte oturabileceğimiz yere.
Olsun. Buralar da güzel. Aynısı.
Aynen.
O sadece mordu. Bu siyah.
Şimdi araç çıktı muayeneden. Kaç dakika sürdü Murat muayenesi?
Şimdi ben yirmi iki demiştim girerken ama beş yirmi altıda girişmiş. beş otuz beşte de çıkmış. Toplamda sekiz dakika yirmi bir saniye sürmüş. Fakat biz e, ayrı verdikleri o numara vardı. Anahtarı kendileri getiriyorlar. Onu biraz bekledik, on dakika sıra vardı. Şimdi beş ellide çıktık. Yani normalde sekiz dokuz dakikada sıra yoksa bu işlem bitiyor. Sıra varsa bir on on beş dakikada onu bekliyorsunuz. O şekilde sonrasında böyle online pass diye en son bildirim geliyor.
Bir de fiyatları istersen göster.
Fiyatları da hemen söyleyeyim. Son gelen,
Ve bunların hepsi online geliyor. Ödemeni de online yapıyorsun.
evet, her şey online. Adamın yanına gidiyorsun, anahtarını alıp çıkıyorsun sadece.
Mesela şimdi Çağan bize arabayı verdi, biz buraya getirdik ama bütün her şeyi o gördü, her şeyi o onayladı mesela.
Evet, onaylamış ve Çağan ödediği için şimdi bize göstermiyor.
Ödemeyi falan da hepsini kendi yaptı.
Ee, fakat hatırlıyorum ben beş yüz on beş dirhem. yüz yetmiş dirhem e, şeyi yenilemesi vardı. E, üç yüz küsür dirhem registration gibi bir şey yazıyordu. dört yüz yetmiş, elli dirhem de herhalde fee falan, knowledge fee falan oluyor ya, herhalde öyle bir şey aldılar. beş yüz on beş dirheme bir sene daha araba muayene yapıldı. Çağan'la Selin'e de buradan selamlar diyoruz. İzlerler videoyu. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Arabayı muayeneden geçirdik. Bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aralarda böyle aksama oluyor ama işte elimizden geldiğince çekmeye çalışıyoruz video. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.